Evet arkadaşlar, bu videomda da hız sabitleyici devreye girmiyor arızası. Şimdi kontağı açıyorum. Kontağı açtım. Hız sabitleyici düğmesini açıyorum. Hız limitörünü kontrol ettiniz diyor. Hız regülatörünü kontrol ettiniz. Hatalarını veriyor. Şimdi bu arızanın nedeni şu. Bu kumandalardan, buradaki bu kumandalardan enjeksiyon beyni alışveriş yapamıyor. Bunlarda bir sıkıntı var bu kumandalarda. O arızaları gidereceğiz. Şimdi bakalım arızalar neredeymiş. Evet, arızaları kontrol ettiğimde R107 soketini kontrol ettim. Orada bir sorun yok. Buralarda da herhangi bir sorun yok. Ama şurada görünüyor mu bakacağım. Netleştirmeye çalışıyorum. Tam içerisi görünmüyor. Sizlere göstermeye çalışıyorum. Şurada bir pin eksik. Zoom yapayım görünürse. Zoom sonda. Evet. Şurada bir pin eksik. Orada pin dibinden kırılmış, yani yakmış, kırılmış. Büyük olasılıkla kısa devre yapmış. Şimdi enjeksiyon beynini söküp bu pini tamir etmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, enjeksiyon beynini söktüm. Size böyle göstermek istiyorum. Tam geliyor, netleşiyor. Bakın orada bir parça kırık ve çevresi erimiş. Şurada aynı ışık ortamını sağlayayım. Bakın görünüyor. Hemen D'nin yanına. Şimdi onu tamir edeceğim. Bundan dolayı hız sabitleyici aktif olmuyor. Evet, hız sabitleyicinin burayı lehimledim. Şurayı lehimledim. Şuradan bir kablo çıkarttım. Şimdi bu kabloyu takıp tekrar test edeceğim. Bakacağım oldu mu? Evet. Hız sabitleyici kontrol ettiğimiz arızamız böylelikle giderilmiş oldu. Enjeksiyon beyninde Pin kopmuş dibinden ve onu tamir ettim. Şu anda sorunsuz çalışıyor. Sizlerin de başına gelse muhtemelen kumandadan olanlar böyledir %90. Evet, şimdi yolda hız sabitleyiciyi kontrol ediyorum. Şu anda hız sabitleyiciyle gidiyorum. Herhangi bir sorun yok. Çalışıyor. Testim de gayet başarılı. Artırıyorum. Evet, böylelikle bir arızayı daha sonuçlandırmış olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler herkese.